Dostlar selam. Aylar sonra, aylar değil de yani iki üç ay sonra yine ben. Bu haftalık e, kamera almayı düşünüyorum. Kamera almadan önce bir vlog çekelim dedim. Haftalık bir vlog olacak bu arada. Hani bu yarın matematik sınavım var, şimdi ona çalışacağım. E, yarın da itiş idmanı var. Yemek yiyeceğiz falan. Bir, bir sürü şey çekeceğim bu hafta içindeki. Biraz uğraştıracak bu video beni ama değer abi, yaparız. Hallederiz. Sizdeyim. İyi seyirler. Şimdi şu an <laughs> gün birdeyiz. Ee, şimdi glutamin atacağım uyumadan önce. Bu da. Bir de kreatin. Magnezyum, Z M falan onlar da var. Ekstra. Ee, Protein Ocean'dan yüzde on indirimli şekilde ALFİT koduyla alabilirsiniz. Keyifli alışverişler. Abi şunun bir güzelliğine bak ya böyle. Bu ne? Yani Lansman İzole Bey. Lansman Shot Pre-Workout olayı yani direkt çok hızlı kana karışıyor arkadaşlar. İdman öncesi direkt bunu atın. İdmana geçin, bu kadar basit. Lansman Cream of Rice. Aromayı kes. Abi bu kadar manyak bir şey olamaz ya. Devam. Ee, neler var başka? Bir tane daha İzole Bey. Bir tane daha İzole Bey. Ee, bir tane daha İzole Bey. Bir tane cookie cream. Bu da lansmanda bu arada hala. Hala lansmanda. Şu an ALFİT koduyla dört yüz T L alabilirsiniz. Bu da e, hala lansmanda. Bunu da alabilirsiniz. Fiyatını tam olarak bilmiyorum. Onun. E, Hibrit Pre-Workout. E, bir tane daha burada Cream of Rice var. Cream of Rice şurada. Creatine. E, Choconella. Bu şekilde geliyor. Başka... Bir de vitaminler var. Şimdi boşaltalım. Evet dostlar, şu an ürünler, bir dakika çevirebiliyor muyum lan? Şekil. Görüyorsunuz. Şimdi dostlar, yaklaşık bir dört adet izole whey'imiz var. İzole whey'in olayı ee, daha hızlı kana karışıyor. Protein miktarı daha yüksek, kalorisi daha düşük. Daha temiz bir protein kaynağı en azından. Lansman'da kreatin var. Zaten ee, hem kilo almada, kilo vermede, diyette, bulk'ta her şekilde kullanabilirsiniz. Beyne de çok faydalı. Günlük beş gram, sekiz gram arası alabilirsiniz. Kendi fikrim. Eğer spora yeni başladıysanız üç gram da alabilirsiniz. Cream of Rice kilo almada tertemiz direkt carb. yüz, e, iki ölçeği yüz gram, yüz gramında kırk gram carb var, tertemiz. Magnezyum kompleks kas ağrıları için.
Magnezyum da bu da kas ağrıları için. Omega üç, beyin, cilt sağlığı, her şeye faydalı zaten. Biyotin saç için aldım. Ee, ondan sonra başka neler var? Selenyum var. Betanin var. Alfa G P C var. Vitamin D üç. Magnezyum bisglycinat. Heavy Duty Pre-Workout. Çok önemli. Kilo almadı, kilo vermede tadı inanılmaz güzel. Kesinlikle tavsiyemdir. Bunların hepsi pre-workout zaten. Bu şekilde. Ee, yine kreatin, protein tozu. Protein barımız var burada. Ama kesinlikle size şiddetle öneririm. Şu anda bu e, pre-workout'tur. Artı yani şu buradaki gördüğünüz neredeyse her şey zaten şu an lansmanda. Alfit koduyla ekstra indirimli şekilde alabilirsiniz. Şimdiden keyifli alışverişler. Devam. Şimdi idmana geçiyorum zaten. Evet dostlar selam. Yeni uyanmadım. Şu an bilerek böyle yani duş alacağım daha. Biraz antrenman yiyeceğiz. Pankek yaptım. Şu an burada. Harcını göstereceğim. Şimdi canlarım burada yaklaşık e, üç yumurta. Kaç? dört ölçek, dört buçuk ölçek rice. iki ölçek whey, tuz, e, kabartma tozu ve şekerli vanilim var. Ekstra bir şey yok. Bunları mixliyorsunuz, karıştırın. Ve tavaya dökün. Tavayı yağlayın ve tavaya dökün. Manyak gibi besin yani şey bakıldığında antrenman öncesi. Bakıldığında inanılmaz iyi besin. Şu an saat kaç lan? Saat yanında değil. Saat iki kırk dört. Bakalım şu pankek hazır olsun. Size de göstereceğim. Yanlışlıkla e, yüksek ateşte unuttum pankek. Umarım yanmaz. Neyse ilkten bir şey olmaz ya. Bunları hazırlayıp idmana gideceğiz. Ve şu an kamerayı biraz daha iyi bir yere koyabilir miyim acaba? Nereye koyabilirim lan? Şöyle yapalım. Whey proteini koyuyorum bak o kadar yerli ki. İndirim kodunuz Alfit, hashtag reklam ve işbirliği. Ee, buna koyalım şu şekil yapsam. Aha bir dakika buldum, vallahi buldum. Fena bir fikir buldum. Şöyle yapsak. Düşerse ya, düşerse büyük sıkıntı. Okey. Ama yan durması lazım şöyle. Aha. Çok iyi duruyor lan. <laughs> Oh afiyet olsun. Ya yaktım mı? Yaktım mı daha ilki ya.
Özenmeyin arkadaşlar.
Harbi yaktım galiba ya. Gittim yüksek ateşte unuttum çünkü.
Eşeksin.
Yanık kokuyor mu?
Yok, yer kokmak var da.
Senin de harbi yapışmış ve ben şey yapmama rağmen yapışmış. Niye yapıştı oğlum bu? Yağladım ya ben tavayı ha.
Yağlayamamışsın Alper demek ki. Yağlasan yapışmaz.
Tamam. İlk bak göstermiyorum. <laughs>
Burayı keseriz.
Kes, yok kesmeyeceğim. <laughs> Burayı kesersin. Ya of.
Ben keserdim.
Yok kesmeyeceğim ben. Yapamadım. Ya oğlum ben yağlamıştım tavayı ya. Yü- yüksek ateşte unuttum diye böyle oldu. Sıkıntı yok. Bunu kendim yerim. Bozmaz bence. Adam buradan... Neyse şey ismini vermiyor şimdi. Döner yiyor. Onu bilin yeter. Peki.
Yarısını kesiyorum.
Şu bisepsimin yarısını bana mı kesiyorsun?
Evet.
Dönerim.
Evet. Bu da korkudan diyette ya.
O ön omuza bak lan. Benim parfüm kargosu gelecek inşallah. Gel artık ya. Bence bunları çiğ de yeriz ya, hiç bozmaz.
Yok yok, direkt başla ya.
Direkt başlayayım okey.
Şimdi pişene kadar sen yersin şurayı.
İdman öncesi. Bayılma garantili, kusmalı.
Hiçbir şey olmaz. Siz genç adamsınız. Lazım olur.
Tabi. Aynen kardeşim ya, ışık oyunu. Şunları koyuyorum artık tavaya. Bence bozmaz ya, yeriz böyle adam.
Sen yiyeceksin aşağı.
Doğru be, sadece ben yiyeceğim, sen yemeyeceksin. Doğru. Tamam. Ya neyse ben size şeklini göstereceğim yine dostlar. Sa- siz sakinleşin. Bu arada bu haftalık vlog ya, biliyor muydun? <laughs> Bir haftada bir çekiyorum.
Ha.
Bir de unutuyorum.
İyiymiş. Nasıl unutuyorsun?
Çekmeyi unutuyorum.
Eşeksin. Kolay gelsin.
Eyvallah. Ee, biraz tavayı yağlamam lazım şu anda. Dostlar bu arada diyette olanlar için harika bir ürün. Yere düşürüyorum ama düşürdüm, sıkıntı yok. Şimdi bir daha koyuyoruz. Size de göstereceğim. Benim size de. Burada. Bu yapışanlar da burada. Yapışmasa iyiydi ya. Neyse bir şey olmaz. Bakalım benim diğer kargo nerede? Bugün yüz elli beş deneyeceğim. Vallahi yeter artık, bıktım. Gelmiyor birkaç. Bayağıdır gelmiyor yani artık. Fıttırttı yani. Harbi kudurdum yani gelmediği için. O apayrı bir olay. Bakalım şimdi e, tekrardan başlamayı düşünüyorum YouTube'a. Kameram da var şu an. Tek ihtiyacım olan bir gimbal ya da tripod tarzı bir şeye ihtiyacım var. Bakalım. Ne yapacağız? Ben şimdi bunu yiyeceğim ama ondan önce plaklarımı çıkarmam lazım. Allah misali. <laughs> Bunun bu videonun muhtemelen fragmanını koyarım şeye. Ee, Insta baştan fragman mantığında atarım. Bakalım.
Bench arttırmak isteyen dostlarım, size verebileceğim en iyi tavsiye üç x üç ve üç x beştir. Yapın, yaptırın. Hmm. Şiddetle tavsiyemdir. Yapın, yaptırın. Ben de bu arada normalde sana gidecektim de. Bu videoyu siz muhtemelen cuma günü izliyor olursunuz, karne günü. Hayda, vlog karne gününe kadar devam mı ettirsem lan? Bence hiç bozmaz. Saat şu an kaç ya? iki miydi? Ben dört beş kilo antrenman önce geçmiş olurum. Oradan da A V M'ye gideriz. Ve bir şeyler içer. Oradan da idman kayarız. Tahminimce bu şekil. Videoyu yirmi beş dakika yakın yapmak istiyorum çünkü uzun bir süre yapmıyorum ve haftalık vlog şeklinde alacağım için. Haftalık vlog o gibi olmadı ama olsun ya. Yani video çekme bile planım yoktu. Sizler için anca çekebildim yani. Tam bu sefer yapışmamış, sıkıntı yok. Değil mi lan? Herhalde yani. Normalde şu an kadar hiç yapışmamıştı. Niye böyle oldu ben anlamadım. Allah. Oğlum bu niye yapışıyor? Dostlar ben diğer tavada devam edeceğim bu arada. Bu harbi yapışıyor şu an. Normalde hiç yapışmazdı. İlk defa böyle oluyor. Neden böyle oldu ben de çözemedim yani. Yani asla yapışmayan tavada nasıl sen baksanıza kazıyorum yani, sesleri geliyordur muhtemelen. Bildiğiniz kazıyorum yani. Bunu harç olarak direkt yesem de çok mantıklıydı ama anlamadım niye böyle oldu. Bunları muhtemelen antrenman gitmeden önce yerim bir kısmını. Güzel olanları antrenmana götürürüz. Harbi oğlum bu ne böyle? Bu niye bu kadar fazla yapıştı ya? Allah Allah. Niye böyle oldu? Dostlar anlamsız şekilde yapışıyor. Bak en kısık ateşteyim. Hani hayatımda ilk yaptığım zamanlarda çok yapıştırıyordum. Şu an niye böyle oldu anlam anlayış. Ha, anlam veremiyorum şu an niye böyle oldu hakkında.
Ya bunları direkt yeriz abi. Bunu ne yapacağım biliyor musun? Böyle parçalanmış pankekler için size bir tavsiyem var. Kesinlikle gidin abi Ocean'dan Çokonelli alın ve banın ve yiyin. Bak bu kadar ciddiyim, çok netim yani. Boyum çok uzun on. Duramıyorum ya. Ha bir de bana yok kanka bir yetmiş sekizsin. Bak kapı iki metre. Hani şöyle bir ya şurası iki metre işte, şuradan hesaplayın ya. Şöyle bir mesafe var. Yani şöyle bir mesafe var. Oradan anlarsın zaten. Hani gelip hala bana yok kardeşim bir altmışsın. Boy bir altmış. Çok fazla umurumda değil. Fakat siz de bilin istiyorum artık, hani kısa boylu değilim. O yüzden anladınız? Olay o yani. Çiğ kalsın veya kalmasın ya, umurumda değil yani şu an. Çünkü bu kadar yapışması normal değil yani. Bu kadar yapıştığı için ben şey yapıyorum. Şu an uğraşıyorum bununla. Yoksa var ya. Biraz salona götüreceğim. Şimdi kalsın ya da dur. Hayatımda galiba ilk kez pankeki yapamadığım halde tadı çok güzel. Galiba harbi gereksiz güzel. Bak. Ya insan der ki çok sıcak, tutamıyorum. Bak şöyle bir görüntüde. Bence bayağı iyi bu arada. Tamam. Bakalım bugün bugün yüz elli atarsam harbiden çok eğleneceğiz. Bir de benim Hetox'a attığım fotoğraf tuttu. <laughs> Görmüşsünüzdür. Hatta belki de şu an o Hetox'u fotoğraftan fotoğraftan görüp takip edenler bile belki şu, şu anki bu videoyu izliyordur belki. Konuş artık. Bence de. Konuşamam. Bazenler böyle oluyor ama hani istemsiz yapmıyorum. Keke, kekeme değilim ama bazen böyle oluyor. Çok hızlı konuştuğum için yani. Gerçekten ışık oyunu kardeşim ya. Ne olur kargom gelsin ya.
Tamam yeter. Pankeki yiyeyim. Hazırlayayım. Salonda bir daha görüşeceğiz zaten. Görüşürüz.
Başlatayım mı?
Başlat. <laughs> Tamam başlat artık.
Başlatmadım. Tam başlattım.
Tamam. Dostlar, antrenman çok korkunçtu. Ya yüz elli bench denemedim. yüz elli bench deneyeceğim demiştim ya size. Denemedim. Kalbim güm güm atıyor fazla. Bugün fazla yorulduk ya. Sen ne diyorsun bu işe?
Çok yorulduk.
<laughs> Kanka.
Kanka çok yorulduk da yani gözüm dönüyor.
Ya McDonald's'a geldik, yemek yedik şimdi. Harbi gözüm dönüyor bak harbi yani. Bir filtre kahve içtik. Ben içtim. Bir de bir ölçek bira attım. Ee, ne attım? Hividati atmıştım. Hividati bu arada protein ocean indirim kodumuz Alif falan, neyse dur. Ee, yemek yedik, biraz daha kendime geldim şimdi. Bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz. Bu arada
Konuş artık.
tamam dur bakayım.
Konuş.
Bugün haftalık vlog videosuydu ama haftalık vlog gibi olmadı.
Alper ne anlatıyorsun?
Düşünüyorum. Şimdi ben bu videoyu editleyeceğim.
Düşün bakalım.
Bir yirmi dakikalık bir video çıkarırsam harika olur.
yirmi dakika seni çekemem.
yirmi dakika <laughs> çekmeyeceğiz zaten. Benim evde var bir. Ben bayağı çektim kendime. Ocean kargosu geldiğinde de çekmiştim. Eve gidince oyun girerim herhalde. Neyse dostlar, idman çekmeyi unuttum. Olsun, siz bu videoyu izlemeniz de benim için yeterli. Antrenman da düşük girdim zaten. İzleme, izlemeyin boş. <laughs> İzlemeyin boşver. Antrenman düşük girdim. Kaç girdim? yüz otuzla dört mü atmıştım? dört attım galiba değil mi lan? yüz otuzla dört, sonra yüz yirmi ile altı, sonra yüz yirmi ile yüz yirmi attım.
Evet.
Yok yüz on attım. yüz onla da kaç attım?
sekiz.
sekiz mi attım?
sekiz.
Sen saydın mı?
Saydım.
Tamam.
Robot gibi konuş.
<laughs> Robot gibi. Harbi. Ee, bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz. Planlarım bu yönde en azından.
Ben de ünlü olacağım.
Sen de bu, bu gizli bir arkadaşlar.
Evet.
Kamera face reveal vermeyeceğim şu an. Yakında görürsünüz, ben paylaşırım zaten. <laughs> Bakalım arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada bir saattir böyle yapıyorum, çaktırma. <clears throat> üç tel, üç tel sakalım çıktı da o yüzden. <laughs> ee, üç tel sakalım çıktı da o yüzden böyle böyle yapıyoruz.
Üç sakal.
Minik sakallarımı kaşıyorum neyse.
Bakayım.
Zoomla bakayım şuraya. Gözüküyor mu?
Gözükmüyor. Aa bir tane gözüküyor lan.
<laughs>
Bir tanesi gözüküyor.
Tamam, bu şekilde çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Diğer vlog videolarında görüşeceğiz.
<laughs>
Tam kafi.